Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün Borsa İstanbul'da güzel bir yükseliş vardı. Gayet iyi bir yükseliş vardı. Bu arada kahvemiz de geldi. Sizlerden müsaade, borsamız yükseldiği zaman şöyle Antep işiyle şöyle güzel kahvemizi alıyoruz ve sizlerin müsaadesiyle sıcak sıcak içiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, borsamız yükseldi. Güzel gitti. Sizlerden şöyle uzakta tutarak değerlendirme yapacağız. Neden yükseldi, ne oldu, neler bitti diye. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar sekiz bin altmış sekizde Borsa İstanbul. Ancak sabah açılış bayağı kötüydü. Çünkü çok açılır açılmaz çok sert verdiler. Acaba bayağı piyasa düşecek mi filan, ayı piyasasına gireceğiz mi filan derken nereye yedi bin yedi yüz yetmiş dörtlere kadar getirdiler. Ancak yol haritamızda sekiz bin on ikiler, sekiz bin on beşler üzeri kapanışlar düşeni kıran anlamına geliyordu ve sekiz binleri kırmış gibi görünüyoruz. Yukarıda baktığımızda sekiz bin, arkadaşlar şöyle uzakta tutmaya çalışıyorum. sekiz bin seksen bir ve sekiz bin yetmiş birde görüyorum şu an. Tabii şu an saat on yedi. Sizlere erken, çünkü nöbetli çalışıyorum. Nöbete gidiyorum değerli arkadaşlar. Nöbetli gittiğimden dolayı da sizlere erkenden video çekmeye çalışıyorum. Şimdi Borsa İstanbul yükseldi. Ben bir tweet atmıştım. Ya bulursam yapıştırırım, bulamazsam yapıştıramam. İşte dün yok doji var, endekste şöyle bir şey var, şu var, bu var. Fakat endeks arkadaşlar sıkışan bir üçgene doğru girmişti. Sıkışan bir üçgene doğru girdiğinden dolayı üçgenin içinde iki saatlik hareketli ortalamalar, yani kama, yani yirmi bir günlük iki saatlik hareketli ortalamanın üzerinde mi kalacağız? Onları destek olarak kullanabiliriz. Veya trendin üstünde kalır mıyız, kalmaz mıyız? Eğer onun altında kalırsak o sıkışan üçgenin altındaki destekten destek alır mıyız? Ama biz ne dedik? O sıkışan üçgenin altındaki noktaya gelirse o zaman kötü olur. Piyasa yeniden ayı piyasasına girmiş olur dedik. Ancak o sıkışan üçgeni yukarıya doğru kırarsak gerçek bir yükseliş olur. O da zaten alçalan trendin üst bandıydı. Bugün borsa açılışta korkuttu. Aşağıya doğru indi ciddi bir şekilde. Ondan sonra öğleden sonra pat diye yükseldi. Peki öğleden sonra ne tür gelişmeler oldu, neler oldu diye şöyle baktığımda değerli arkadaşlar. Şimdi dün biz kötüydü piyasa. Neden? Çünkü tüketici fiyat endeksi Amerika'da beklentilerin üzerinde geldi. Yani enflasyon üç nokta iki bekliyoruz diyorlardı. üç nokta dört geldi. Enflasyon üç nokta dört gelince altın düştü. Niye düştü altın? Çünkü enfla-, yani diyeceksiniz Amerika'daki enflasyonun altının ne ilgisi var? <laughs> Var, çok yakından bir ilgisi var. Siz eğer Amerika'da enflasyonu düşüremezsiniz, Demek ki faizleri arttıracak veya arttıramasa bile en azından faizleri, faiz indirim süreci uzayacak diye bir endişeye gark olduğundan dolayı yatırımcı altının fiyatı düşüyor. Yani altına yatırım yapmak istemiyor. Çünkü faiz düşmeyecek diye düşünüyor. Çünkü enflasyon yüksekleniyor. Öyle olduğundan dolayı borsada düştü, emtialarda düştü. Ve böyle olduğundan dolayı sanırım iki bin otuz sekiz dolarda onsu bin dokuz yüz seksen dolarlara kadar filan çekildim. Tam net hatırlamıyorum. Yanlış da olabilir. Bir çekilme yaşandı dün Amerikan tüfe verisiyle. Fakat bugün ne oldu da Selçuk Bey dün sattılar, bugün aldılar öğleden sonra. Çünkü öğleden sonra üretici fiyat endeksi geldi arkadaşlar. Üretici fiyat endeksi, şimdi ben bugün paylaşmak istemedim. Yani üretici fiyat endeksi de beklentilerden üzerinde gelebileceğini düşünerekten moral bozmak için çok fazla paylaşmak istemedim. Ancak üretici fiyat endeksi arkadaşlar çok güzel geldi. Üretici fiyat endeksi beklentiler artı sıfır nokta bir artış yönündeydi. Beklentiler eksi sıfır nokta bir oldu. Ve üç aydır daralan bir sanayi var Amerika'da ve üç aydır düşen bir üretici fiyat endeksi var. Yani üfe. Şunu söylüyorum arkadaşlar. Aslında üfe bir ön göstergedir. Tüketici, yani tüfeye göre. Tüfe sonradan gelir. Yani tamam, nihai sonuç tüfedir, tüketicidir. Ancak asıl enflasyonun düşeceğini üretici fiyat endeksinden görürsünüz. Bu peki üretici fiyat endeksinin tüfeye yansıması bir ila iki ay sürer. Bu şu demektir. TÜFE'de dünkü gelen yükseliş bir enflasyonda, Amerika'da enflasyonda düşüşte bir ölü kedi sıçrayışıdır. Ha, ölü kedi sıçrayışı nedir? Ölü kedi sıçrayışı şudur arkadaşlar. Bir ekonomik bir veri, emtia, herhangi bir değer veya bir e, kıymet veya bir sayı, rakam düşmeye devam eder. Düşmeye devam ederken böyle hiçbir şey böyle sonsuza kadar sürekli düşmez. Bir yerden bir tepki gelir. Bu tepkiyle bir yukarıya doğru çıkar. Ancak o gelen yükseliş tepkisi genel trend değildir. Düşüş trendini bozamaz ve belli bir noktadan sonra yeniden düşmeye devam eder. İşte o düşüş esnasındaki yeniden yukarıya doğru trend oluşturamayan yükselişe ölü kedi sıçrayışı deriz biz. Bence Amerikan tüfe verisi dün ölü kedi sıçrayışı yaptı. Peki bunu nereden biliyorsunuz? Ben aslında şüpheleniyordum. Bunu söylemedim dünkü videomda. Çünkü üfeyi görmek istiyordum. Üfeyi gördüğümde de üfe tüfenin iki ay veya bir ay önden gelen verisidir. Ve üç aydır daralan bir üfe ve düşen bir üfe verisi ve daralan bir sanayi üretimi var. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Ez cümle.
Güneş balçıkla sıvanmaz. Amerika'da enflasyon düşecek. Düşecek, düşecek. Enflasyonun düştüğünü gördüğümüz anda da F E D faiz indirecek, indirecek, indirecek. Aralık dedik olmadı. Ocak geldi, Mart diyoruz şimdi. En kötü ihtimal Mart olmazsa Nisan'da indirecek. Bir yaya iki ay bunu tehir edebilirler. Daha fazla tehir edemezler. Diyorum ya güneş balçıkla sıvanmaz. Çünkü sanayi üretimi daralıyor ve sanayi üretimindeki enflasyon düşüyor. Tüm bu bilgileri toparlayan borsa bence işte saat on altıda geldi sanırım veri. on altıdan itibaren borsa güzel bir şekilde yukarıya doğru evrildi. Böyle olunca arkadaşlar bize, bize de tabii şey oldu. Şimdi bir de e, BlackRock'ta bir finansal bir satın alma vardı arkadaşlar. G I P diye bir finans şirketini on iki buçuk milyar dolara alıyor. BlackRock neydi? Ben sizlere şunu anlatmıştım arkadaşlar o zaman finans piyasalarında. Arzu ederseniz yine bir hafta sonu şey yaparsınız. Bu diyoruz ya para babaları, para baronları, işte küresel güçler, dünyayı yöneten güçler nedir, ne değildir? Bunlarla ilgili ben video çekmiştim, birçoğumuz bilir. Bunların ilk bir üç büyük oyuncusu kimdi arkadaşlar hatırlarsanız? Birincisi BlackRock'tı, ikincisi Vanguard'tı, üçüncüsü PIMCO'ydu. PIMCO, Vanguard ve BlackRock. İşte bu BlackRock bir tanesi şak diye on iki buçuk <laughs> milyar doları nakit alıp G I P diye bir finans şirketini satın almış. Yine bunları bir gün finans dünyası olarak hafta sonunda kahveyle birlikte sizlerle sohbet ederek birlikte konuşuruz. Şimdi arkadaşlar bir grafiğimize bakalım. Yol haritamızda neredeyiz? Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar yol haritamız buydu. Şimdi şöyle baktığımızda bakın gördüğünüz gibi şu bir küçük düşendi. Şimdi şuradan itibaren bizim yol haritamız güzel çalışıyor arkadaşlar. Kim ne derse desin. Bence çok güzel bir yol haritası. Şurada kıracaktı. Buradan kırarken birçok üstad ne dedi? Yukarıya doğru gideceğiz derken burada bize sanki böyle bir boğa tuzağı kuruyormuş gibi yaptı. Aşağı doğru indirdi. Yani bu çizginin altına indirdi. Bakın çizgileri görüyor musunuz? Tam üzerinde kalıyor. Ve buralarda panikletiyor. Buradan tekrar yukarıya doğru geliyor. Çizgiden sanki tek buradan aşağı getirecek gibi. Ve buradan tekrar yukarı gidip tekrar bakın tam çizgine kadar getiriyor. Buradan destek alıyor. Yani şu açılış, şurası dün, bu, bugün şu açılış çok sert bir açılışta çizgiye kadar getirdi. Çizgiye kadar getirdikten sonra zaten şu simetrik üçgende şu birinciyi kırdık. Şu ikinciyi kırdık. Eğer bence şöyle sekiz bin yirmi altının üzerinde kalmaya devam edersek arkadaşlar yön yukarı olacağını düşünüyorum ve yukarıda yönün yeniden sekiz bin beş yüzleri egale edecek bir borsa potansiyeli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda, baktığımızda evet iki saatlik hareketli ortalamanın üzerindeyiz ve trendinde üzerindeyiz. Alt trendinde üzerindeyiz. Epeydir de güzel gidiyoruz. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler asla yatırım tavsiyesi değildir. Karşılıklı kahveyle, çayla sohbet ettiğimiz muhabbettir. Sağlıcakla kalın, iyi akşamlar.